Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye bir yandan seçim dönemini yaşarken diğer yandan da sistem işliyor ve Türkiye'nin büyümesine, ilerlemesine, teknolojik açıdan da gelişmesine bütün zemin oluşturacak işlerimizde de devam ediyoruz. CERN biliyorsunuz dünyanın en önemli teknoloji merkezlerinden bir tanesi ve Türkiye geçtiğimiz hafta içerisinde ortak üye oldu. Bu ne demektir? Bundan sonra fizikçilerimiz, akademisyenlerimiz orada çalışmalar yapabilecekler. CERN'de istihdam edilebilecekler. Sanayicilerimizin oraya artık spektre uymak kaydıyla üretim yapabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bizim belli bir maktu verdiğimiz ödenekle beraber çok daha geniş bir çalışma alanı hep beraber bulmuş olacağız. Tam üyelik şu anda bizim tercih ettiğimiz bir kısım değildi. Ama önümüzdeki 5 yıl içerisinde de buna inşallah müracaatımız olacak. Türkiye İlerledikçe, Türkiye büyüdükçe teknolojik olarak da bilgi transferi konusunda da artık kabına sığmayan bir yapı içerisine girmiştir. CERN bu kabı taşırmak ve bu kabuğumuzu yırtmak açısından da önemli bir geçiş dönemi olacaktır. CERN'deki hızlandırıcı merkezleri Türkiye'deki hızlandırıcı merkezlerle beraber de yine işbirliği içerisinde olacaklar. Yani teknolojik ve bilimsel veri tabanlarının, bilgilerin artık daha iyi transfer edilebileceği bir ortamı oluşturmuş oluyoruz. Türkiye için de hayırlı uğurlu olsun. Şimdi biraz önce konuşmamda da söyledim arkadaşlar. Siyasetçiler vatandaşına karşı dürüst olmak durumundadırlar. Biz AK Parti olarak bu görevimizi hamdolsun 13 yıldan beri yerine getirdiğimiz için şu anda iktidarız ve inşallah bu seçimlerde de iktidar olarak yine yolumuza devam edeceğiz. Ama kayıp kaçakla alakalı konuda eğer Sayın Demirtaş samimi ise 230 kilowatt saat bilmem şu kadar kilowatt saat dağıtacağım yerine kalksın kayıp kaçakların meşru olmadığına, doğru olmadığına bir beyanat versin. Eğer dürüst ve samimi ise desin ki ben bunların doğuda üretildiği için hakkımız, batıda tüketildiği için de bunlardan alacağımız var deyip ayrımcı bir üslup taşımasın. Türkiye'nin tamamını kucaklamaya hazırlandığını söylediği bir dönemde Türkiye'de derin boşluklar oluşturacak ve ideolojik bir yapıya dönüştürecek elektrik kayıp kaçaklarıyla alakalı ben demeçlerini bekliyorum. Bununla alakalı vatandaşlarımıza herkesin bunun bir hem devletine hem de komşusuna bir kul hakkı olarak döneceğini söylemesini bekliyorum. Ama istismar ederek, bunu vatandaşın da istismar ederek böyle bir yapıyı bozmaya dönük bir zihniyetin aslında Türkiye'yi kucaklamaktan çok öte olduğunu zaten söylüyoruz. Bir kez daha bu vesileyle söylemiş olacağız. Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam bakın.